2 yıldır pandemi sebebiyle malum fuarlarımız yoktu. En son 2 sene önce Ekim ayında fuar yapmıştık. Gerçekten fuarları da özledik. Fuara da nasıl hazırlandık? Gerçekten hızlı bir hazırlanma temposu oldu. Niye hızlı oldu? Çünkü yine kafamıza soru işareti vardı. Fuar olacak mı olmayacak mı? Çünkü malum biliyorsunuz son 3 fuardır fuar yapacağız diyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. Son 2 hafta kala fuar iptal oluyordu. Ama tabii bu sene daha ümitliydik. Malum aşı falan da olunca daha ümitliydik. Onun için hazırlanma süreci daha yoğun geçti, hareketli geçti. İşte özellikle sade montür bölümü olarak, mücevher bölümü olarak ve Loose Diamond taş bölümümüz olarak yoğun bir hazırlanma oldu. Birazcık dediğim gibi hızlı oldu. Aralık birazcık sıkıştı. Ama güzel hazırlandığımıza inanıyorum. Hazırlanmamızın karşılığında aldık. Malum fuar özellikle Perşembe günü saat 11.30'da açıldı. Ciddi bir yoğunluk oldu. Perşembe, Cuma, dün saat 3'e 4'e kadar gerçekten nefes almadan full tempo yoğun bir şekilde çalıştık. Müşterilerimize hizmet verdik. Perşembe, Cuma ağırlıklı yurt dışı müşterileri, ağırlıklı Orta Doğu ve Rusya ve Türkiye Cumhuriyetler diyebiliriz. Cuma gününün bir kısmı ve Cumartesi günü de iç piyasa, Anadolu veya İstanbul'un çeşitli yerlerinden gelen müşterilerimize hizmet verdik. Genel olarak fuarımız keyifliydi, güzeldi. Özlemiştik fuarda, çok da güzel geçti. Bizde pandemi süreci şöyle gelişti. İlk kapandığı sene, yani bundan 2 sene önce bir 3 ay tabii ciddi bir durgunluk yaşadık. Ama daha sonra müşterilere de ulaşamayınca ne yaptık? Hemen ürünlerimizin profesyonel resimleri vardı. Ama onları biraz daha arttırdık. Ürün çeşitliliğini arttırdık ve müşterilerimize bununla ilgili işte bunların resimlerini atarak veya videolarını atarak veya internet sitemizden onlara link vererek sipariş almaya çalıştık. Çünkü malum işte bizim bir de ağırlıklı müşterilerimiz Uzak Doğu, Hindistan, bu bölgeler olduğu için hala bile kendileri gelemiyorlar. Yani o şekilde e-ticaretle B2B arası bir şey oldu diyebiliriz bu konuda. O şekilde sipariş alarak devam ettik üretimimize. Aslında biraz önce unuttum, onu da eklemek isterim. Burada bizim bir İhracatçılar Birliği'nin bir G-Box projesi var. Bu G-Box projesi aslında verimli oldu ve herkese de tavsiye ediyorum. Çünkü bu B2B'de uzak müşterilerde, özellikle overseas müşterilerde direkt ürünlerinizi gösterebiliyorsunuz. Çekim kalitesi güzel. Yanınızda gibi oluyor müşteri. Gayet hemen iyi kontak kurabiliyorsunuz. Onun için G-Box B2B'de çok faydalı. Özellikle dediğim gibi overseas müşterilerde, Amerika müşterilerinde, Uzak Doğu müşterilerinde, Hindistan müşterilerinde çok faydasını gördük. Onun için G-Box ve bizim portalımız bize çok yardımcı oldu bu kapanma sürecinde, seyahat kısıtlamalarında çok faydasını gördük. Mart fuarında da burada olacağız. Tüm ziyaretçilerimizi bekliyoruz. Teşekkür ederim.